Günaydın arkadaşlar. Ben Ali Gürsu. Yine kısa bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Artık hafta sonunun böyle keyfini çıkarmaya başladık. Şöyle haftayı genel bir değerlendirecek olursak bu hafta endeksin 5000'i zorladığını gördük. Ama o beklediğim hacim yoktu. Artık yavaş yavaş yıl sonu geliyor. Operasyon yapılan birkaç büyük tahtada artık mal çıkmaya da başladılar hızlı bir şekilde. Daha önce Sasa ve Hektaş'ta 3 taban görmüştük. Sonra biraz tepki. Bugün de, pardon dün de tabanları gördük. Birkaç enerji şirketi var. Onlar da aynı şekilde işte biliyorsunuz zaten Hektaş'ı, Sasa'sı, Mia Teknoloji, Smart Güneş Enerji, işte Kontür bir tane daha var. Bunlar 5-6 hisse, bunlar da iş bitti kardeşim. Yani o kadar uyarmamıza rağmen maalesef çoğu kişi yukarıdan yakalandı. Bir de bu şirketleri Twitter'da çok güzel gazladılar. Yok uçuyoruz, yok kaçıyoruz, yok şöyle, yok böyle. Twitter'da böyle bir ekip var. Böyle 5-6 kişiye güzel gazladılar. Yani patronlar mal da sattı bir güzel. Oh bazı tahtalarda. Şimdi küçük yatırımcı cebelensin dursun. Yani bu işler böyle. O kadar uyardık. Dikkatli olun, dikkat edin. Sasa'da 123.40 destek kırılırsa aşağıda 101.80 destek, 101-102'ler var. Hektaş'ta 33.60 olması lazım. Orası kırılırsa aşağıda 28.04, 28.05'ler oralarda desteği var. Yani artık rüzgar gayrimenkullere döndü. Bu hafta Merkez Bankası için 150 puan faiz indirimi beklentimin olduğunu söylemiştim. Ve o doğrultuda bir adım geldi. Piyasada böyle bekliyordu zaten. Gayrimenkulleri hareketlendirdi. Emlak Konut'un tavandı. Emlak Konut zamanında 1 lira 28 kuruş çalışırken 10 lira hedef var demiştim. Bundan 1,5 yıl önceydi sanırım. Bana kızıyorlardı neden böyle büyük hedef verdin. Çünkü Emlak Konut'un İstanbul'daki ve yurt içindeki projelerini biliyor musunuz? Gezdiniz mi? Baktınız mı? Hafta sonu boş durmayın. Gidin gezin bakın. Emlak Konut neler yapıyor, neler yapıyor. Bir 10 lira üzeri kısada bekliyorum. Sadece Emlak Konut değil, diğer gayrimenkul şirketler de bence güzel olacak. Çünkü inşaat yapmayı seviyoruz. Artık rüzgar borsada inşaata döndü. Ben böyle görüyorum, böyle düşünüyorum. Böyle öngörüm var. <clears throat> Şimdi Endeks için ne demiştik? 10 Kasım'dan sonra düzeltme gelecek. Bir düzeltme hareketi geldi zaten. Sonra piyasayı hemen topladılar, bırakmadılar. Endeksi 4440 desteğin altına bırakmadılar ama çok mal var balinalarda. Çok hem de. O malları bir anda satamazlar, bir anda çıkamazlar. O yüzden bir silkeleyip topladılar piyasayı ama ben yıl sonuna doğru özellikle Aralık ayında hacimsiz bir piyasa, durgun bir piyasa. Biraz piyasanın geri çekilmesini bekliyorum. Ben endeksi 4000 altını beklediğimi daha önce söyledim. Bir 4000 altını gösterip bir döküp bir silkeleyip 2023 öyle girecekler bence. Yani endeksi 4000 altına kadar salıp döküp silkeleyip sonra alacaklar piyasayı. 2023'te de seçim var. Adaylar belli olacak 2023'te seçime katılacak olan adaylar. O adaylar belli olunca 2023'teki endeks ve piyasa beklentim size anlatacağım videolarla. Ne bekliyorum, gidişat nereye, ne olabilir? Ama şu anda bence bu sene borsa yapacağını yaptı. Birkaç büyük tahtı, büyük operasyonlar gördük. Onlar da yapacağını yaptı. Şöyle baktığım zaman iyi bir fiyatlama oldu. Ya yabancının olmadığı, yabancı sürekli satış yaptığı bir borsa 5000'lere gitti. Bunu düşünmek lazım. Yani neden böyle oldu? Yani yabancı yok. Merkez Bankası Başkanı görevden alındı. Endeks 1270'e düşmüştü. 1270'te endeksi aldılar. 5000'lere götürdüler. Bu 1270'ten 5000 endeksi kim götürdü? 1. Türk Hava Yolları götürdü. 2. Sasa. 3. Hektaş, Kontür, Smart, Yotek, Mia Teknoloji, Gessan, işte böyle birkaç böyle bir operasyon kağıtları bankalar götürdü. Bankalar, Garanti Bankası 6 liradan 31 lira gitti. 15 lirayken ne demiştik Garantiye? 30 hedef var demiştik. 31'i gördü. Garanti 15 iken endekste kaçtı? 1730'du. 4000'e gidecek endeks demiştim. Endekste 4000'in üstüne 4940'ları gördük neredeyse. Şimdi ben böyle bakıyorum piyasaya. Ne ucuz ne ucuz kaldı. Gayrimenkuller artık faiz indirimi oldu, artık hareketli. İnşaat malzemesi üreten şirketler. Şimdi artık yavaş yavaş Aralık ayına girdiğimiz zaman zaten daha da hacim düşecek. Daha da piyasa böyle durgunlaşacak. Böyle durgun durgun piyasa, hacimsiz piyasa yavaş yavaş geri gelecek. Çünkü kar allar hızlanacak. Kar allar hızlanacak. Bazı operasyon tahtalarında zaten Cuma günü çoğu taban oldu. Cuma günü 7-8 tanesi taban oldu. Taban. 7 tane 6 tanesi taban oldu. Onlar da daha çıkamadılar. Daha o kağıtların karı daha tam alamadılar. Yedire yedire mal çıkıyorlar. Yani şimdi biz uyardırırken, söylerken kızıyorlar. Ya işte sen bu kağıdın önünü kesiyorsun. Senin yüzünden yükselmiyor.
Her yükselişin bir de düşüşü var. Balon her zaman patlar. Bunu hep söylüyorum. Balon her zaman patlar. Borsanın ilk kuralı. Balon her zaman patlar. İkinci kural. Düşen bıçak tutulmaz. Üçüncü kuralı da söyleyeyim mi? Üçüncü. Aç sırtlanlara yem olma. Bu da benim çıkardığım, bulduğum üçüncü kural. Aç sırtlanlara yem olma. Ha, yem olmak istiyorsun buyur, kağıtlar orada. Git kendini yem et. Ne diyeyim. Şimdi <clears throat> bazen konuşuyoruz güzel şeyler. İyi olacak. Malı kaptırma. Bak 4000'e gidecek. Bunları söylüyorduk. Şimdi diyoruz ki kardeşim ya bu kadar yani. Gösteri bu kadar. Gösteri bitti. Yani Merkez Bankası bu sene gösterisini yaptı. Endeks gösterisini yaptı. Balinalar 4-5 tahtada şovunu yaptı, gösterisini yaptı. Ben hayatımda ilk defa borsanın böyle bir dengesiz oynaklığına şahit oldum bu sene. Son birkaç ayda. İki hisseli artı bir yapıyor endeksi. İki hisse düşünce endeks eksi bir oluyor. Ne kadar enteresan, ne kadar değişik yani. İşte bu yabancı olmayınca, birkaç tane büyük balinanın eline kalınca bu borsadaki bu rant, bu kazanç, o 3-4 balina bir araya geliyor. Endeksi bir artı bir yapıyorlar, bir eksi bir yapıyorlar. O 3-4 büyük balina, o 2-3 hissede. Yani üzücü bence, yazık. Gerçekten yazık yani. Bence böyle olmamalı. Yani çok güzel şirketler var. Ama çoğu da fiyatlandı. Yavaş yavaş dediğim gibi Aralık kapıya dayandı. Yıl sonu yaklaşıyor. Hep uyarımızı yaptık. Hadi yine yapalım. Yıl sonuna kadar bir kredili mala girme. Yıl sonuna kadar 2. Biraz nakitin olsun. 3 yıl sonuna kadar şişik endeks kağıtlarına, şişik BIST 30 tahtalarına bulaşma. 4. 4. Borsada rüzgar hangi yöne esiyorsa pozisyonun orada olsun. Şu an rüzgar inşaata esmeye başladı ve faizler düştü. Gayrimenkuller, inşaatlar. Ama 2023'te daha önce de bir konuşmam vardı böyle birkaç ay önce 2023 için diyordum ki gıda değerli olacak. Ülkemizde iyi giden bir şey var mı? Borsa dışında soruyorum. Varsa lütfen bana anlatın. Biri bana anlatsın. Şu güzel gidiyor. Peynirin fiyatı kıymayı geçmiş. 1 litre süt kaç TL oldu biliyor musunuz? 1 litre süt paket marketlere satılıyor. Kaç TL oldu? 30'lu yumurtanın kolisi kaç TL oldu biliyor musunuz? Ben arada gidip bakıyorum. Fiyatları da burada söylemeyeyim ama üzücü yani. Ben gidişatı iyi görmüyorum. Gıda tarafında sıkıntı olacak 2023'te. Yani. Ne diyelim? Allah devletimize, milletimize zeval vermesin.
Sevdiklerinizi güzel bir hafta sonu geçirmenizi canı gönülden, kalbimden diliyorum. Biraz borsayı kafanızdan uzaklaştırın. Biraz gezin dolaşın. Biraz şöyle kafayı boşaltın. Yavaş yavaş endeksin böyle durgunluğu olacak önümüzdeki haftalarda. Şişik tahtalara bulaşmayın. Çarpılmayın. Buradaki endeks ve hisse yorumlarım kesinlikle yatırım tavsiyedir. Ha, bu arada takip listem de gayet güzeldi bu hafta. 5 tane hissem var. Dardanel güzeldi. 5.40'ı geçti. Dün çok iyiydi. 5.47 gördük. İhlas Gayrimenkul 1.41 gördü. 1.40'ın üstüne attı. Doğuş güzel. Dinamik ısı 10 lirayı denedi. 9.99'u gördü. Güzeldi. Kalekim dün bir ara bir böyle bir hareketlendi olsa bir artı 5'ler falandı. Güzeldi. 43'leri denedi. Ben takip sisteme güveniyorum. O yüzden sadece izleyin diyorum. Takip edin diyorum. Hoşçakalın dostlar. Her şey o güzel kalbinize göre olsun. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.